Kirli haliyle mumbar. Temizlenmemiş depoya konmuş.
Kasaplara yönelik denetim yapan Adana Kasaplar Odası, Seyhan ilçesine bağlı Mirza Çelebi mahallesinde bir adreste yabancı uyruklu sahte kasap olduğu ihbarını aldı. Adrese baskın yapan ekipler dondurucu içerisinde bir tona yakın kokmuş et, sakatat ve kuyruk yağı ele geçirdi.
Yani bura Türkiye Cumhuriyeti.
Yapalım.
Öte yandan adres içerisinde duvarlarında fayans olmadığını, çöp kutuları ve tüplerle etlerin bir arada bulunduğunu gören ekipler şaşkınlıklarını da gizleyemedi. Dükkan sahibi ise kendini savunarak et ve sakatatların başkasına ait olduğunu öne sürdü. Ele geçirilen ürünler Adana Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı zabıtalarca imha edilmek üzere el konulurken depo sahibine Adana İl Tarım ve Orman Müdürlüğü ekipleri tarafından ceza kesilip deponun süresiz mühürleneceği öğrenildi. Adana Kasaplar Odası Başkanı Murat Saruhan Yağmur konuyla ilgili açıklamada bulundu.
İş yerinin ruhsatının olmadığı, oda kaydının olmadığı ve çöp kovalarının içinde gezdiği, hijyen ortamında bir sağlıklı tüketim olmadığını gördük. Artı içeride tüplerin var olduğu, Allah korusun bir de bir yangın, bir patlama esnasında yani mahalleyi yok edecek gibi bir şey. Biz Tarım İl Müdürlüğümüzle işte Zabıta Müdürlüğümüz sağ olsun Büyükşehir Seyhan'ımız ile birlikte bir operasyonumuzu gerçekleştirdik. Pandemi de şu anda gündemimizde. Yani pandemiye davetiye çıkarıyor. Bunlara ben müsaade etmeyeceğim. Etler kokmuş halde dondurulmuş, depoya yoklanmış. Tutanaklar tutacaklar, ilgili birimler gerekli işlemler yapacağız.